Biraz yavaş yavaş abi istersen kendimizi tanıtıp o sırada insanların katılmasını bekleyelim.
Tamam. Herkese iyi pazarlar. Ben Avukat Michael Gökhan Kıran. Bugün geçen yayınımızda bir güncelleştirme yayını yapacağımız diye söz vermiştik. Bu göçmenlik mahkemeleri hakkında anayasadan çıkan mahkeme kararı ile alakalı. İlk etapta bu göçmenlik mahkemelerin açılışını konusunda konuşalım. Zaman zaman mahkemeler yavaş yavaş açılıyordu. Bazıları açıktı, bazıları hiç açılmamıştı. Özellikle New York'ta New York mahkemesi uzun süre kapalıydı. Şimdi yani çoğu mahkemeye biz telefonla zaten katılıyorduk. Ama şimdi mahkemeler açılıyor ve eski haline geçeceğini sanmıyorum ama en azından bir ilerleme olacak. Çünkü birçok müvekkilimiz mahkemenin sonuçlanmasını, hakimlerin gelip karar vermelerini bekliyorduk. En azından bununla bir hareket olduğunu görüyoruz. Ve gelecek günlerde de hızlanacağını umuyorum. Bu Niz-Chavez kararı, yani Nisan 29 2021 Anayasa Niz-Chavez kararını, yani deportation olan, yani Amerika içinde olup da deportation yiyen ve halen Amerika içinde bulunanlar için geçerlidir bu. Yayınımızdan sonra birçok soru geldi. İşte yurt dışında işte çıkış yapmış olanlar, deport olmuş olanlardan. Maalesef onları kapsamıyor bu karar. Genelde kapsamıyor. Bazı spesifik durumlar olur. Özel. Hükümet gerçekten büyük yanlışlar yapmış olabilir. Ve federal mahkemesi o kişinin göçmenlik dairesi tarafından geri getirilmesi olan durumlar var. Ama genelde bu karar sadece Amerika'da sınır dışı yemiş olanlar için, yani deportation kararı yemiş olanlar için ve ilk aldıkları dilekçede gün ve tarih belli olmaması nedeniyle o dilekçenin geçersiz sayılması ve o geçersiz sayılması bir takım haklara sahip ediyor.
Sınır dışı kararı, yani deport kararı yiyenler için de.
Ya ben bir tane daha şey çıktısını alacağım.
Geçen sefer söylediğimiz gibi tabii bu konuda gerçekten her kişinin davası ayrı. Genel bir değerlendirme yapılamaz. Bize ulaşın. Gerekirse bize işte mahkeme kararını, Immigration Mahkemesi'nden kararını, dilekçenizi gönderin. Size 10-15 dakika zaten o ilk değerlendirmede evet bir ihtimal var mı yok mu diye sizi bilgilendirebiliriz.
Evet.
Güncelleştireceğimiz konulardan biri de işte Yasin elçilikle alakalı ve H-2B vizesiyle alakalı sizle o konuda güncelleşme yapacak.
Şimdi merhabalar, ben de göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Biraz önce Gökhan abinin de söylediği gibi işte Niz-Chavez kararı ile ilgili güncellemeleri vereceğiz. Göçmenlik mahkemeleri artık tamamı yanlış bilmiyorsam değil mi Gökhan Bey şey için? Göçmenlik mahkemelerinin tamamı artık 6 Temmuz'da açılıyor. Başka kalmadı. Yani tek tek takip ediyorum ama New York falan gibi büyük mahkemeler kalmıştı. Çok kalabalık şehirlerin mahkemeleri kalmıştı. Onlar da açılıyor artık. 6 Temmuz'dan itibaren herkesin mahkemeleri devam edecek. İptal olan olmayacak. Yani bir istisnası olmadıktan sonra, bir iptal haberi size önceden gelmedikten sonra artık mahkemeniz olacak demektir. Gitmenizi tavsiye ederiz ki sınır dışı kararı çıkmasın hakkınızda diye düşünüyorum. Doğru mudur?
Tabii bir de insanlara mahkemesi olanları birçok zaman mesela insanların mahkeme tarihleri ne zaman olduğunu bilmiyorlar.
Evet.
Mahkemelerde ciddi bir düzensizlik var.
Evet.
Bu düzensizliklerden biri de mahkeme tarihi eskiden posta ile yani kesin %99.99 geliyordu.
Evet.
Artık çok davamızda görüyoruz ki o bildiriler gelmiyorlar. Bizim tavsiyemiz arayabileceğiniz bir 800 numara var. Yani 1-800 898 71 80 Immigration Mahkemesi'nin otomatik bu bilgilendirme sistemi var.
Hı hı. Hı hı.
Oraya A numarası yani dosya numarası giriyorsunuz. Orada tarihiniz belli oluyor. Veya online'da da Immigration Mahkemesi'nin yine online sistemi var. Ve oradan da mahkeme tarihini takip edebiliyorsunuz.
Ben şimdi Facebook'a online sistemin linkini attım.
Bunu yakın takip edin çünkü haberiniz olmadan deportation kararı yersiniz mahkemeye gelmediğiniz için, ondan sonra uğraşırsınız mahkemeye açacaksınız diye. Mahkemesi olduğunu bilen, immigration tarafından tutuklanıp eline dilekçe veren, uzun zaman tarih gelmeyenler için söylüyorum. Mahkeme tarihinizi kendiniz takip edin. Biz gerçi mesela kendi müvekkillerimiz için yakın takip ediyoruz ama yine de Kendiniz de takip etmenizde faydası olur.
Kesinlikle. Instagram'dan hemen sıcağı sıcağına bir konuyla geldi. Görüşmeden sonra gelen bilgiye göre mi mahkeme belirleniyor diye. Bu evet şey olabilir. İltica görüşmesi olabilir. İşte evlilik mülakat sonrası bir problem yaşanmışsa mesela geçenlerde bir karşıma çıktı. İşte eşiyle problem yaşamışlar. Eşi gitmemiş mahkeme evlilik mülakatına ondan sonra kişiyi mahkemelik etmişler. Çünkü illegal durumdaymış. Dolayısıyla evet görüşmelerden sonra olabilir. Görüşmeyle ilgili olmayabilir, bir gün sizin Amerika'da illegal olduğunuzu fark edip gidip sizi bulup ondan sonra yine mahkemelik edebilirler. Ama genel olarak evet görüşmelerden sonra bir problem yaşanmışsa bir ihtimal sizi mahkemelik etme ihtimalleri var.
Bir şey daha söylemek istiyorum Yasin'cim. Bu çok insanın karıştırmış olduğu. Şimdi son zamanlarda biliyorsunuz Texas'tan gelen insanlar var. Mahkemeden çıkıyorlar. Bu ICE'da, yani Immigration Police'inde olan bir mülakat tarihi olsun veya görüşme tarihi olsun, bu mahkeme tarihiyle karıştırılmaması lazım.
Evet. Evet.
Yani Immigration Police'in vermiş olduğu o denetim tarihiyle mahkeme tarihiyle bir alakası yok. Bazen tabii ki o denetim tarihini mahkeme tarihinin yakınlarına vermeye çalışıyorlar ve bu konuda kesinlikle immigration memurun size söylemiş olduğu mahkeme tarihi şudur, gitmeniz gerekiyor veya gitmeniz gerekmiyor demesine güvenmeyin. Kendiniz mahkeme tarihini ya telefonla öğrenin, ya avukatınızı arayın, ya online'dan öğrenin, gerek mahkemeyi arayın. Çünkü çoğu zaman onlar da yanlış bilgi iletiyorlar. Onlara güvenip de mahkemenizi kaçırırsanız deportation kararı yersiniz ve mahkemeyi kaçırdığınız için çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Hatta tutuklanabilirsiniz.
Evet.
Bu konuda bu çok sık benim karşıma gelen bir durum. Yani mahkeme tarihiyle, immigration'la olan, yani immigration police'le ICE dediğimiz tarihle karıştırılmamalı.
Evet, evet, kesinlikle. Mahkeme süreci şeyden aslında bunlar farklı departmanlar. Biri Department of Homeland Security, bir tanesi de Immigration Mahkemesi EOIR. Dolayısıyla bu ikisinin süreçleri farklı işleyebiliyor. Mahkeme Department of Homeland Security'den yani bu sizi ICE'ın çağırmasından farklı olarak başka bir tarih belirlemiyor. Bazen öne bile çekebiliyor. Duruşması 2024'te gözüken duruşması olanların bir bakıyorsunuz 2021'e 2022'ye almış. Koronada böyle şeyler çok olmuyor ama normal şartlarda oluyordu bu tarz şeyler sık sık.
Evet, bu konuda şimdi bu kadar.